العابدون الحامدون.
Büyük bir sadakat, ürküten, korkutan da budur. Ama buradan bir kere daha sesleniyoruz. Ürkmeye, korkmaya, düşman olmaya gerek yok. İmam Hatipli'den, inanandan namusluya zarar gelmez. İmam Hatipli'den ahlaklıya zarar gelmez. İnanandan karıncaya zarar gelmez. İnanan zerre miskal iyiliğin de kötülüğün de hesabını vereceğine inanır. İnanan söylediğim gibi dünya hayatının fani olduğuna inanır. İnanan hoşgörülüdür. İnanan paylaşmayı bilir. İnanan saygıyı bilir. İnanan fedakarlığı bilir. Haramı bilir, helali bilir. Hakkı olmadığına el uzatmaz. Mazlumun dostudur, garibin dostudur. Mazlumdan yana olanın, garipten yana olanın endişe etmesine gerek yoktur. Ama buradan bir kere daha dünyaya haykırıyoruz. Tek vücut olarak haykırıyoruz. Haksızlar, hainler, hırsızlar, soyguncular bu topraklarda artık at oynatamayacaklar. Bu millet burada, bu inananlar burada, hepimiz buradayız. Bu düşüncelerle hepinizi sevgiyle, saygıyla
Ederken, İslam toplumunu inşa ederken nazil buyurduğu ayet-i kerimelerle başlamak istiyorum. Alak suresinin ayet-i kerimeleriyle başlamak istiyorum ki Alak suresi İslam toplumunun çekirdeğini, nüvesini oluşturan ayet-i kerimelerdir. Estağfirullah. İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insane min alak. İkra ve rabbukel ekrem. Ellezî alleme bil kalem. Allemel insane mâ lem ya'lem. Sadakallahul azim.
Bu ilk toplumu oluşturan ayetlerin kompozisyonuna baktığımız zaman Cenab-ı Allah insanı bir tarafa koymuş ve karşısına şu kavramları koymuştur. Biz insanı bir embriyodan yarattık. Okuma kavramından sonra bahsediyor, ikra diyor. Ondan sonra insana yazmayı öğrettik diyor. Ondan sonra insana bilmediklerini öğrettik diyor. Ve üzerine eğitimi koyduk. Yine bir başka ayet-i kerimede ki benden daha önceki dönemler ağabeylerim iyi bilirler. İlk okulumuzun, ilk İmam Hatip okulumuzun girişinde kitabede bir ayet-i kerime vardı. Hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun ayet-i kerimesi. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu ayet-i kerimesi vardı. Ben şu iki kavramı bir araya getirdiğim zaman şunu görüyorum. Allah bilenle bilmeyeni ayırmış, eğitilenle eğitilmeyeni ayırmış, erdem sahibi olanla olmayanı ayırmış, ufuk sahibi olanla olmayanı ayırmış. Demek ki biz yeni bir toplumu inşa edeceksek eğitimle başlayacağız. Eğitim şart kavramını biz tiye alan bir topluluk değil, eğitim şart kavramını biz ciddiye alan bir topluluğuz. Öncelikle bunun farkında olmamız lazım. Çünkü eğitim ciddi bir iştir. Bir milletin maddi ve manevi gelişerek, büyüyerek idamesini sürdürebilmesinin temel şartı da onun aydınlanma hareketini kesintiye uğratmadan devam ettirme zorunluluğu vardır. Ki bu aydınlanma hareketinin çekirdeğini oluşturan unsur ise unutulmamalıdır ki eğitimdir. Zira eğitim toplumun sosyalleşmesinde, sosyal dayanışmalarının artmasında, ilişkilerinin gelişmesinde en öncelikli ve en temel unsurdur. Ve yine unutulmamalıdır ki bir milletin gelişme ve kalkınma hamlesinin pratiğini oluşturan unsur o milletin eğitim teorilerinin güçlülüğüdür. Değerli arkadaşlar, bir toplulukta eğer eğitim o milletin değer yargılarıyla ne kadar örtüşüyorsa, o milletin inancıyla ne kadar örtüşüyorsa, o milletin kültürüyle ne kadar örtüşüyorsa, o milletin tarihi gerçekleriyle ne kadar örtüşüyorsa ve bilimsel gerçeklere ne kadar örtüşüyorsa, bilimsel gerçekleri ne kadar yansıtıyorsa, o toplumda gelişme de, o toplumda büyüme de, o toplumda kalkınma da hızlı olur. İsteyenler var.
Bunlar kendi değerleriyle çelişen eğitim sisteminin mahsulleridir. Bunu açıkça söyleyeyim. Konuştukları zaman meselenin sadece çevreyi koruma adına yapılmış bir hareket olduğunu söyleyenler var. Bakın arkadaşlar, bizler kıyametin kopacağını bilseniz elinizdeki fidanı dikin diyen bir peygamberin ümmetiyiz. Biz onlardan daha çevreciyiz. Biz onlardan daha çok yeşili koruyoruz. Bizim yeşile sevgimiz onlardan kat kat fazladır. Ancak bunların meselesi bu değil. Peki meseleniz ne diyoruz? Bakın bunu nereye bağlayacağım? Meseleniz ne dediğimiz zaman diyorlar ki herkesin yaşam hakkına saygı duyulması lazım. Amenna. Biz de herkesin yaşam hakkına saygı gösteriyoruz. Herkesin yaşam tarzına saygı gösteriyoruz. Ancak bu saygı gösterme sınırımız sizin özgürlüklerinizin bizim özgürlüklerimizi ihlal ettiği yere kadardır. Ondan ötesine gelemezsiniz. Ondan ötesine geçemezsiniz. Peki biz bunu kabul ettik. Ve bunu destekliyoruz. Şimdi ben size soruyorum. Bugüne kadar İmam Hatip okullarından ve okullarımızdan başörtüsünden dolayı okullarımızın kapısında psikolojik işkenceye maruz tutulup geri gönderilen başörtülü kardeşlerimizin yaşam hakkına niye saygı göstermediniz? Bugün mü aklınıza geldi? 13 yaşının altındaki çocuklara eğitim, Kur'an hakkını engellediniz. Neden bizim yaşam hakkımıza saygı göstermediniz? Bugün mü bunlar aklınıza geliyor? İmam Hatip okullarının önünü katsayı sorunuyla fiili olarak kesmeye çalışırken bizim eğitim özgürlüğümüzü, bizim yaşam hakkımızı gasp ettiğinizin farkında değil miydiniz? Neden eğitim özgürlüğümüzün önüne sınır koydunuz, engel koydunuz? Bize göre eğitimin önüne konulmuş her türlü engel sadece ve sadece ilkelliktir. Bunun ötesi değildir. Bunu niye anlatıyorum arkadaşlar? Az önce Vali Bey de ifade etti. Bunların derdi 3-5 ağaç değil. Bunların derdi sizin gibi nezih bir toplumun oluşumu. Bunların derdi sizsiniz. Dolayısıyla bizim burada üzerimize önemli vazifeler düşüyor.
Bizim uyanık olmamız lazım. Zamanımızı boş geçirmeye asla ve asla lüksümüz yok. Feraset ve basiret sahibi olmamız lazım. Dikkatli olmamız lazım. Çalışmamız lazım ve herkesin üzerine düşen görevi herkes hakkıyla ve tamamıyla yerine getirmelidir. Özellikle yarının anneleri olan bayan kardeşlerime sesleniyorum. Çünkü onlar yarınların neslini, yarınları şekillendirecek olan nesilleri yetiştirecek olan onlardır. Bu nesillere bu ahlakı, bu eğitimi verecek olan da sizlersiniz. Bu konuda sizin üzerinize düşen sorumluluk ve yük daha fazladır. Bunun farkında olmanız gerektiğine inanıyorum. Ve yine değerli kardeşlerim, biz İmam Hatip nesli olarak sadece meselenin eğitim boyutuna değil, toplumun sosyal sorunlarına da parmak basmakla mükellefiz. Çünkü biz bu toplumun her katmanıyla, her aşamasıyla, her sıkıntısıyla dertlenmemiz gereken bir nesiliz ve bu misyonla yetişmişiz. Ve yine biz son günlerde kaşınılmaya çalışan bir mevzuya da bakış açımızı ifade etmek durumundayız. Bizler bu ülkede Kürt'e, Türk'e, Arap'a, Acem'e, her renge ve her dile sadece ve sadece ümmet penceresinden bakarak üstünlüğü renkte ve ırkta değil, sadece ve sadece takvada arayan bir nesiliz. Bu İmam Hatip nesli olmanın farkıdır. Bu nesil öyle bir nesil olacak ki yarın düşeni yerine getirecek ve bulunduğu her ortamda iyiliği emredip bu toplumu kötülükten nehyedecek. Bu kötü gidişe fe eyne tezhebun diyecek. Nereye bu gidiş diyecek. Bu nesil işte o nesildir inşallah.
Bu ülkede 28 Şubat sürecinde postal sesine göre dizayn alan siyasetçilerin sırf kendi siyasi ikballeri adına millete dayatmış oldukları kesintisiz 8 yıllık eğitim neticesinde maalesef yaklaşık 15 yıldır aynı zamanda geleceğimizle ilgili çok önemli bir sıkıntı yaşatıldı. İmam Hatipleri kapatma iddiasıyla bu ülkede sözde başbakanlar ciddi anlamda cümleler kurdu. Ama kimin ne hesabı varsa hiç şüphesiz ki Allah'ın da bir hesabı var.
Benim siyasi geleceğime mal olsa da bu kesintisiz eğitimden vazgeçmem diyenlerin bugün milletin yüzüne bakacak hali yokken o dönem bedel ödeyenlerin, o dönem dik duranların, o dönem inandığı değerler adına bedel ödeyenlerin hayatı yalnız yemeden içmeden ibaret görmeyip aynı zamanda hayatta bazı değerlerin olduğunu ve gerektiği zaman bu bedeller uğruna, bu değerler uğruna bedel ödeyeceğini göze alan insanlar bugün Allah'a hamdolsun bu ülkenin başbakanı olarak, bu ülkenin milletvekili olarak, bakanları olarak, genel müdürleri olarak bu milletin ve ümmetin hizmetinde. Bu gelinen noktayı çok iyi irdeleyip geleceğimizle ilgili de planlamalarımızı o şekilde yapmak zorundayız. Çocuklarımızdan değil, bizim bu milletin gelecek neslinde noktasında da önemli sorumluluklarımız olduğunu hatırlamak ve birbirimize hatırlatmak zorundayız.